Merhaba, dün yayınladığım videoda kripto paraların, blockchain'in ve bunların teknolojisinin nasıl olduğunu, neler olduğundan bahsettim. Bununla beraber e, piyasada nasıl işlem gördüğünden ve yatırım yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsettim. Bugün haberlere bomba gibi düşen bir durum var. Bir aracı şirket, aracı kurum bununla alakalı piyasadan yüklü bir miktarda bahsedilen konu iki milyar dolar kadar. E, bu kadar rakamda hacimde olduğunu ben düşünmüyorum ama e, henüz soruşturma aşamasında olduğu için ve tam olarak kayıtları tespit edilemediği için e, net bir şey söyleyemiyorum. Ancak bu noktada ciddi bir e, nitelikli dolandırıcılıktan bahsediliyor. Tabi burada dün bahsettiğim konulardan bir tanesi de e, kripto parayı alırken ne kadar hacimde olduğu, hangi aracı şirketi kullandığınız, e, kripto paranın da aynı zamanda ne kadar halka arz edildiği, üst limitinin yani hacimindeki en üst maksimum yaratılacak olan kripto miktarı ne olduğundan ve bunlara çok dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. E, bunlara bakarken aynı zamanda bunların manifestolarına yani white paper'larına bakmanız, bunun e, hangi amaçla neye hizmet ettiği noktasında e, açıklamaları da çok dikkatli incelemenizden bahsetmiştim. E, bugünkü haberler dolayısıyla e, küçük yatırımcılarda ve aynı zamanda büyük yatırımcılarda da ister istemez bir e, güvenlik açığı nedeniyle hızlı satışlara sebebiyet ve, ve bu da e, çok aktif, e, çok volümlü hareket eden bu piyasanın içerisinde e, yatırım kayıplarına sebep oluyor. E, bu da e, ister istemez bu videoyu yayınlamama sebebiyet verdi. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi e, aracı olan şirketin lisanslarının olup olmadığı. Evet, bu lisanslar e, Amerika Birleşik Devletleri ve buna bağlı bazı ülkeler bazında rahatlıkla alınabiliyor ama burada dikkat edeceğimiz kısım aracı olan kurumunun sermaye yeterliliğinin ne kadar olduğu noktasında e, ve ne kadar güvenilirli olduğu, ne kadar zamandan beri piyasada olduğu, e, daha öncesinde bir güncelleştirme yani e, sistem güncellemelerinin yapılıp yapılmadığı ve e, hangi coinleri kendi bünyesinde bulundurduğuna çok dikkat etmek lazım. E, bir de ben naçizane olarak bu benim kendi tercihim. E, herhangi bir iş, ben bireysel işlem yaptığım zaman da aynı zamanda paramı orada e, cüzdanda tutmuyor, kendi e, mevduat hesabıma aktarıyorum. Dolayısıyla bu ve benzeri durumlardan da bir miktar kendimce kaçıyorum. Tabii bu bir şey, e, bu noktalarda ister istemez bazı işlemsel ve hacimsel e, kayıplara da sebep olabiliyor ama ben en azından ufak bazı ufak yatırımlarda e, bu yöntemi kullanarak e, bugünkü haberlerde olduğu gibi e, bir problemler yaşamıyorum. Sizlere de tavsiyem bu yönde olacak. E, bununla alakalı e, yasal düzenleme maalesef ülkemizde hukuki düzenleme henüz bulunmadığı için bu şirketten dolayı zarar görmüş olan kişilerin şu anda hukuki bir yapabilecekleri Çok da öyle elde tutulacak bir şey yok. Sadece bir icra takibi başlatabilecekler. Çünkü icra takibinde de yatırmış oldukları paraları banka aracılığıyla yatırdıkları için dekontları üzerinden biz bir borç vermiştik, borcumuzu geri alamıyoruz şeklinde olacak. Çünkü karşılığında özellikle bir faturalaşma ve ticari bir işlem yok bu tarafta. E sadece borçlar kanununa göre bir icra takibi başlatabilecekler. E, anonim şirket olduğu için karşıdaki firma, e, oranın yönetim kurulunda başka hiçbir şey yok maalesef bu durumda. Bununla alakalı aslına bakarsanız e, bu haftalarda özellikle çok fazla piyasalarda şöyle bir haber vardı. Almanya Bankalar ve Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun BaFin özellikle e, Binance'ın çıkart, Binance firmasının çıkartmış olduğu tokenlerin türev ürünü mü yoksa menkul kıymetler mi olup olmadığını tartışıyordu. E, bununla beraber haberlere şu anda bomba gibi düştü bu e, ülkemizde yaşanan durum. Ve bunun arka tarafındaki ülkeler bazındaki regülasyonlara da e, tek tek dikkat çekeceklerdir İster istemez. Benim naçizane tavsiyem, eğer İngilizce biliyorsanız, bilmiyorsanız Google'ın Chrome üzerindeki translate'ini kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. M I C A sistemi vardır. Avrupa Birliği kripto paraların düzenlenmesiyle ve önerilen piyasalarla, pazarlarla alakalı bir rehberi vardır. Açıklaması da A Guide to the European Union's Proposed Markets in Crypto Assets Regulation diye geçiyor. E, M I C A, ben bu videonun altına onun linkini bırakacağım. Bu taraftan e, ilgili açıklamaları okumanızı ve e, en azından önerilen doğrulanmış e, ve lisansı olan pazarlar ve piyasalar üzerinden işlem yapmanızı tavsiye ederim. Ülkemizde çok taze olan bu olay henüz aşaması, hukuki aşaması devam ettiği için direkt buna bir dolandırıcılıktır, bir hırsızlıktır, bir nitelikli dolandırıcılıktır vesaire şey söylemek şu anda çok yanlış olur çünkü hukuki bir aşama devam ediyor. E, ama bununla alakalı ülkemizde hala hazırda devam eden e, bazı firmalar var. İşte BitPanda var, B T C Türk firması var, Binance T R'de e, şu anda hala hazırda işlem yürütüyorlar. Buralardan hızlı çıkışları kayıtlardan görebiliyoruz aslına bakarsanız. Açık kaynaklı olduğu için ama bu gibi güvenilir firmalarda da bir baskı oluşuyor bu tarafta da. Bunlara çok dikkat etmenizi e, ve güvenilir firmalarla çalışmanızı yine tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olur. Tekrardan e, görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.